Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aynur Koş. Bugün sizlerle görselde görmüş olduğunuz minnoş çantayı yapacağız arkadaşlar. Mini bag olacak görüldüğü üzere ama çok ciciş bir çanta olacak arkadaşlar. Bu çantayı yapabilmemiz için şöyle bir suni deri sap kullanacağım ve bir kanvasa ihtiyacım var. Şöyle tüylü bir ip kullanacağım arkadaşlar. Ben bunu gramla satılan iplerden bunlar sardırarak aldım. Ve bu ipin içine, yani şu şöyle bir ip arkadaşlar, bakın dokusu şöyle. Bunun içine bir de ince bir ip sardırdım arkadaşlar. Şöyle. Bunları böyle beraber öreceğim. 3,5 milimetre bir şiş kullanacağız arkadaşlar. Evet, şimdi hiç vakit kaybetmeden çantamızı örmeye başlayalım. Arkadaşlar kanvas hakkında konuşalım. Şimdi bu kanvas, şu parçasını ben kestim, çıkardım. Şöyle bir kanvastı arkadaşlar bu. Şurada da yazıyor 40 çarpı 19'luk bir kanvastı arkadaşlar. Bakın şunu şöyle kullanacağım ben. Ve şöyle eşit olması için arkadaşlar ben bu parçasını kestim, çıkardım. Yani şunun boyunda, şu parçanın boyunda kanvasımı ayarladım. Artan parçam da bu. Bunu da kesip çıkardım. İki şişimi üst üste koyuyorum arkadaşlar ve 30 tane ilmek atıyoruz. Şöyle yapıyorum. Bir soldan bir sağdan alıyorum. Şu ipi bırakıyorum. Tekrar şöyle baş parmağıma ipi takıyorum. Soldan ve de sağdan alıp şöyle sıkılaştırıyorum. Bu şekilde 30 tane ilmek atacağız.
30 tane ilmeğimi attım. Şişimin birisini şöyle çekiyorum. Modelimiz bir sıra düz, bir sıra ters olacak arkadaşlar. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Sonraki sıralarımızda ilk ilmeğimizi örmeden alacağız arkadaşlar. Şimdi bu sırayı düz olarak örüyoruz. Arkadaşlar siz nasıl örüyorsanız düzü o şekilde örün. Herkesin ilmek atışı farklı. Benimki de bu şekilde. Siz kendinizi nasıl örüyorsanız o şekilde örün. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Videoyu lütfen baştan sona kadar izleyin. Videonun içinde geçenleri tekrar yorumda soruluyor. Yorumda cevap vermeyeceğim arkadaşlar. Çok vakit kaybı oluyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. Ben zaten bir video hazırlıyorum, oraya koyuyorum ama içindeki şeyleri tekrar yorumda özet geçmek inanın çok zor geliyor ve hatta beni çok üzüyor arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna geldim. Örgümü çeviriyorum. Şimdi örgümüzün ters örgü öreceğimiz sırasındayız. Arkadayız yani. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Artık bu şekilde. Düz sırasında da ters sırasında da ilmeğimizi örmeden alacağız. İlk ilmeğimizi. Sonra bu sıramızda ters örgü olarak öreceğiz.
Evet, sıranın sonuna kadar bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Örgümü çeviriyorum. Yine düz sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bu sırayı da düz olarak örüyoruz. Arkadaşlar modelimiz bu. Bir sıra düz, bir sıra ters. Bunu şu kanvasımızın uzunluğuna gelinceye kadar, yani şu boya, onu da ölçelim. Kaç santim? 34 santim kanvas ama bir de kıvırma paylarını da şöyle katacağız. Bu kadar öreceğiz arkadaşlar. Ben örüp geliyorum. Santimini sizinle paylaşacağım. Evet, ben parçamı ördüm. Kaç santim ördüm? 42 santim. Arkadaşlar 42 santim olana kadar örüyoruz. Şöyle kanvasımızı da koyalım içine. Bakın şöyle kıvırma payıyla beraber bu şekilde. Şimdi ördüğümüz parçayı kesiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkincisini örüyorum ve arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Örüyorum. Arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Örüyorum. Evet, kesme işlemimiz de bu şekilde. İpimi şöyle biraz uzun bırakıyorum ve kesiyorum. İlmeğimin içinden geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar şu minik parçalarımızı öreceğiz. Şimdi minik parçalarımızı öreceğiz. 11 tane ilmek atıyorum.
Arkadaşlar bunu göstermeme gerek yok. Yine bir sıra düz, bir sıra ters olarak öreceğiz. Ördükten sonra sizinle santimi paylaşacağım. Arkadaşlar bunu da 19 santim ördüm. Arkadaşlar şimdi bu uzun parçamızı kanvasa dikeceğiz. Şöyle yerleştirdim. Şöyle kanvasın üstüne koydum. Şurası tam ortası arkadaşlar. Şunların geleceği yerler. Bunların geleceği yerleri bu şekilde de şey yaptım. İlmek belirleyici koydum. Şimdi şöyle 4 santim ölçüyorum. 4 santimden sonra dikeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde burada da 4 santim bırakıyorum. Böyle ördüğüm parçayı tam ortalıyorum. Eğer siz de benimle aynı ölçülerde yapacaksanız şuranın sayısını vereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane kareden sonra ilmek belirleyiciyi takıyorum. Bunun sayısı zaten belli arkadaşlar. Ondan sonra burası da 24 tane. Şimdi 4 santim buradan şöyle işaretimi koyuyorum. 4 santim de buradan. Aynı şekilde buralardan da 4 santim işaretleyip ilmek belirleyicisini takalım arkadaşlar. Dört bir taraftan da belirleyicileri koydum. Şöyle ipime de bir düğüm attım arkadaşlar. Şimdi şuradan belirleyicinin olduğu yerden şöyle dikiyoruz. Tam üstünden, kenarından, en kenarından dikiyoruz arkadaşlar şöyle. Bakın şu kareden çıktık, hemen yanındaki kareden.
Evet, bu şekilde bu kenarı buraya kadar ve bu kenarı da buraya kadar dikiyoruz arkadaşlar. Şu kısma hiçbir şey yapmıyoruz, dikmiyoruz yani. Bu kenarı dikiyoruz ve şu kenarı dikiyoruz. Arkadaşlar ben şu kısımları diktim. Bu tarafını da diktim. Sonra şu saplarımızı monte ettim arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da ve kabara taktım. Şu kabarayı da takmamışım zannedersem. Evet. Şöyle kabaralarımı da taktım. Çantanıza takacağınız süs, bilmem ne, sap, işte hepsi bu esnada olacak arkadaşlar. Şuraya da şöyle minik bir aksesuar taktım. Şimdi şu çantamızın ağız kısmını dikmeye geldi sıra. Kanvastan iğnemi geçiriyorum. Ördüğüm parçadan geçiriyorum. Ve ipim iki kat arkadaşlar, ipimin içinden şöyle geçiriyorum, sağlamlaştırıyorum. Şimdi bir kanvastan bir de kumaşımızdan sanki pantolon paçası kıvırır gibi arkadaşlar. Bunu da bu şekilde dikiyoruz. Kumaşı isterseniz bu esnada dikebilirsiniz. Şöyle dikdörtgen bir parça kesersiniz arkadaşlar. Bunu buraya, yani şu esnada kumaşımızı da buraya dikersiniz arkadaşlar. Yine şu parçaları da şu kadar bir kumaş kesip bunu burada monte edebilirsiniz.
Ya da bunların hepsini birleştirip ve torba şeklinde bir astarda dikebilirsiniz arkadaşlar. Bu seçenek de size kalmış. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şu ipimi de içine saklayacağım şöyle. Evet, şimdi şu kenarlarımızı birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu şu kısmı da şöyle dikelim arkadaşlar. Bunları da hazırlayalım. Çünkü orada sadece şu şekilde dikeceğiz. Evet, şimdi yan parçaları birleştirmeye geldi sıra. Arkadaşlar ipime bir düğüm attım. Şöyle çıktım. Bunları da böyle kıvırdım. Şimdi şu kanvaslardan dikeceğiz. Zaten sayılarımız eşit. Şöyle karşılıklı koyacağız. Bakın böyle. Buraya bir tur daha atıyorum. Bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Sıra atlamayalım. Karşılıklı dikin ki bir anormallik olmasın.
Belirleyicimin olduğu yere geldim. Şimdi şöyle çeviriyorum. Belirleyicinin oradan tekrar buraya bir kere geçtim arkadaşlar. Yani şuraya şöyle bakın bir kere bu belirleyici olduğu yerden geçtim. Şimdi bir kere daha tığımı oradan takıyorum ve yine aynı yerden çıkıyorum. Bir kez daha belirleyiciyi çıkartıyorum. Yandakine geçiyorum ama en baştakine batıyorum. Burada yana geçiyorum. Burada yine en baştakine batıyorum. Yine belirleyicinin olduğu yere geldim. Bir kez daha geçiyorum. Şunu çıkartayım. Şimdi burada bir yana geçiyorum. Ama burada şu son battığım noktaya batıyorum arkadaşlar. Uzun kenarda bir yana atlıyorum. Burada yine aynı kafese çalışıyorum. Ve şimdi yana geçiyorum. Ve karşılıklı gelecek şekilde artık dikiyorum. Kameradan belki sanki yerler gözükmüyormuş gibi gelebilir arkadaşlar ama elinizdeyken daha kolay olduğunu anlayacaksınız.
Evet, bu şekilde bunu bitireceğim ve diğer parçamı da yine aynı şekilde monte edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamız bu şekilde oldu. Şöyle. İçine astarını videoda göstermeyeceğim arkadaşlar. Birçok astar yaptık. Şöyle etrafının ölçüsünü alıp bir de şöyle boyunun ölçüsünü alıp torba şeklinde bir astar diktireceğim. Yani değişik bir şey yapmayacağım. Şuralardan da astarımızı bazı videolarımda gösterdim arkadaşlar. O şekilde dikeceğim. Yani şuradan tam bitiminden dikeceğim. Basit bir şey olduğu için videoyu uzatmak istemiyorum. Ölçülerini vereyim. Eni 19 santim. Yükseklikte şu tam köşe 15 santim arkadaşlar. Şöyle ayakta da durabiliyor, daha <laughs> alışmadığı için birazcık yerleşmesi lazım. Çantamıza 100 gram ip kullandım. Başka da bu çanta için söyleyebileceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.